İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Gökben Gönültaş'la Rengarenk programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Kuzey Atacan. Kendisi UFO araştırmacısı, yazar. Bizim bugün çok farklı bilgiler verecek. Hoş geldin sevgili Kuzey. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk Gökben Hanım. Teşekkür ederim. O sefalar, o sevgiler bana ait. Mutluluk. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Her zaman şeyi düşünmüşümdür. Bu koskoca evrende biz herhalde yalnız olamayız, değil mi? Bir tek biz değilizdir.
Kesinlikle yalnız değiliz.
Dünya.
Kesinlikle yalnız değiliz. Daha önceki programlarımda söylediğim gibi yani derimizde, kendi tenimizde bile yalnız değiliz. Yastığımızda yalnız değiliz. Aldığımız havada bile yalnız değiliz. İçinde milyonlarca bakteri, bir sürü organizma var.
Hı hı.
Hani koskoca bir kainattan bahsediyoruz ki Allah sadece bunu süs olsun diye gökyüzüne yaratmadı. O kadar yıldızlar, gidemeyeceğimiz galaksiler, nebulalar, şunlar bunlar. Yani baktığınız zaman mutlaka oraya da uygun yaşam biçimleri, oraya uygun bir takım evrilmiş varlıklar olması gerekiyor.
Ve hatta son günlerde hani eskiden böyle tek tük uzay gemileri görüldü denirdi pek çok aslında siz benden daha iyi bilirsiniz. Şaibeli pek çok haberler yapıldı. İşte aslında defalarca uzay gemilerinin görüldüğü, ondan sonra bu gemilerin düşürüldüğü ve aslında saklandığı, hatta özel platformlar olduğu gizlemek için, hatta halkın mesela Amerika'da bir yerde siz daha iyi bilirsiniz tabii ki, halkın girilmesinin yasak olduğu gibi gibi böyle aslında pek çok söylenti vardı.
Evet.
Bununla birlikte son zamanlarda daha sık çıkıyor bu haberler. Yani işte UFO görülüyor, şimdi onları konuşacağız zaten sizinle. UFO eskiden tek tük görülürken şimdi sürekli gökyüzünde bir hareket olduğu söyleniyor. Şöyle bir girizgah yapmadan önce Kuzey Atacan kimdir? Bize bir daha tekrar kendinizi tanıtır mısınız?